Herkese merhaba arkadaşlar, Duydunuz mu kanalına hoş geldiniz. Sağlık Bakanlığı, son 24 saatte 174 kişinin koronavirüsten hayatını kaybettiğini, 82.180 yeni vakanın olduğunu açıkladı. Haberin detaylarına geçmeden önce kanalıma abone olup videoyu beğenirseniz çok sevinirim. Sağlık Bakanlığı tarafından Türkiye'nin yeni koronavirüs tablosu açıklandı. 27 Ocak'ta açıklanan 24 saatlik verilere göre, 82.180 vaka tespit edildi. Virüs nedeniyle hayatını kaybedenlerin sayısı 174 oldu. Bir günde toplam 424.164 test yapılırken, iyileşen hasta sayısı 83.225 olarak kaydedildi. Sağlık Bakanı Fahrettin Koca, sosyal paylaşım sitesi Twitter hesabından yaptığı paylaşımda, bu havada aşı. Sağlık çalışanlarımız görevlerinin başında. Aşı hatırlatma dozunuzun zamanı gelmişse, hava koşullarından kaynaklanan göze alınması mümkün zorlukları engel kabul etmeyin. Kış aylarında Covid-19 riski yüksek. Aşının zamanında yapılması önemli, dedi. Bu ve bu tarz haberlerden anında haberdar olmak isterseniz, kanalıma abone olup yukarıdaki bildirim çanını aktif etmeniz yeterli. Görüşmek üzere.